Online oldunuz ve fazla dikkat çekmemeye çalışıyorsunuz. Belki coğrafi kısıtlamaları aşmak ya da uygulamaların verilerinize ulaşmasını istemiyorsunuz. Proxy ve V P N seçeneklerini duydunuz. Peki gerçekte hangisi daha iyi? Hangisi sizi güvende tutar? Hadi detaylara inelim ve teknolojik terimlere boğulmadan sade bir şekilde olayı size anlatayım. Proxy sunucusu temelde dijital bir aracıdır. Bir siteyi ziyaret etmek için bir istek gönderirsiniz. Aracı sizin için oraya gider ve sitenin içeriğini size geri gönderir. Dışarıdan bakıldığında da siteyi ziyaret eden siz değil, proxy'dir. Yani evet, I P'nizi gizleyebilir. Ancak ne yazık ki işin sihri bu değil. Herhangi bir şifreleme yoktur. İnternet trafiğiniz hala ortadadır. Servis sağlayıcınız hala sizi gözetleyebilir. Halka açık Wi-Fi noktalarını kullanıyorsanız yine hackerlar bir tehdittir. Bu durumu kısaca özetlemek gerekirse kalabalık bir odada birine fısıldamaya çalışmaya benzer bir durumdur dostlar. Proxy aynen böyle hissettirir. Yani her zaman bir ihtimal var, birileri duyabilir. Ve ücretsiz proxy'ler gerçekten bu konuya girmeye bile gerek yok dostlar. Birçoğu fazlasıyla şüpheli. Bazı etkinliklerinizi çok rahat bir şekilde kayıt altına alıyorlar ve verilerinizi kullanıyorlar. Yani internette gizli kalmaya çalışıyorsanız proxy kullanmak en iyi seçenek değil. Hatta şöyle özetleyebiliriz. Aradığınız şey hızlı bir kılık değiştirme ise proxy o zaman yararlı. Ama uzun vadede gizli ve anonim kalmak istiyorsanız proxy çözüm değil. Hatta iyi bir seçenek de değil. Bu konuda gerçek gizlilik ve güvenlik için bir V P N kullanmalısınız. V P N'ler gerçekten uzun süredir gizliliği ve güvenliği en iyi sağlayan araçlar. V P N yani sanal özel ağ. Sadece I P'nizi gizlemekle kalmaz, çok daha fazlasını sunar. Servis sağlayıcınız ne yaptığınızı göremez. Halka açık Wi-Fi ağlarında bulunan tuhaf tipler size yaklaşamaz. Sizi takip etmek isteyen hükümetler veya siteler engellenirler. Yani bir karton maskeden askeri düzeyde bir şifrelemeye geçmektir. Ve eğer Planet V P N kullanıyorsanız temel düzeyde değil en iyi şekilde yararlanırsınız. Öncelikle bağlantınız tamamen şifrelenir. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Ve askeri düzeyde şifrelemeden söz ediyoruz dostlar. Basit bir şifreleme değil. Kimse sizi gözetleyemez. Ne internet sağlayıcınız, ne de oda arkadaşınız, ne de müdavimi olduğunuz kafedeki şüpheli halka açık Wi-Fi ağı. Üstelik hiçbir şeyin de kaydı tutulmaz. Sanki hiç yokmuş gibi internette gezinebilirsiniz. Ve altmıştan fazla ülkede bin iki yüz altmışı aşkın sunucuyla aynı bir video oyunundaymış gibi dünyanın her yerine sıçrayabilirsiniz. Bulunduğunuz ülkede bir yayın platformu engelli mi? Artık değil. Bulunduğunuz yerde yasaklanan bir site mi var? Kolay iş. Netflix'i sanki Tokyo'daymış gibi izlemek mi istiyorsunuz? Oldu bilin.
Eğer oyun da oynuyorsanız bunu çok seveceksiniz. Planet V P N'de düşük pingli özel oyun sunucuları bulunuyor. Hiçbir band sınırlaması veya kota bulunmadan bu sunucuları kullanabilirsiniz. Ve ayrıca D DDoS koruması da var dostlar. Yani oyun esnasında, yayın esnasında yaptığınız her şeyde ekstra korumadasınız. Kulağa biraz abartı geliyor ama inanın bana bunların hepsi gerçek. Son olarak benim şahsi favorim akıllı filtreler. Reklamları, izleyicileri ve şüpheli siteleri arka planda sessizce engellemeye yarıyorlar. Tarayıcınız için dahili bir koruma hizmeti gibi düşünebilirsiniz. Üstelik Planet V P N her sistemde çalışıyor. Windows, Mac, iPhone, Android, Chrome, Firefox, aklınıza ne gelirse tek bir hesapla tüm cihazlara kullanabilirsiniz. Dürüst olmak gerekirse bir işi, bir internet tarayıcısını veya genel anlamda her işinizi Planet V P N'le yapmaya başlarsanız Planet V P N kullanmadığınız zamanlarda interneti çıplak kullanıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Planet V P N birinci sınıf şifreleme kullanıyor. Verilerinizi kayıt altına almıyor ve ödeme için kredi kartı yerine Telegram yıldızlarını kullanmanıza olanak tanıyarak anonim kalmanızı sağlıyor. Yani sonuç olarak Proxy ile Planet V P N'i kıyaslamak sıradan kartondan bir şemsiye ile titanyumdan kaplı bir sığınağı kıyaslamak gibi. Son sözüm, şifrelenin, gizli kalın, kontrol sizde kalsın. İnternet her geçen gün daha riskli bir hale geliyor. Ancak Planet V P N ile bir zırha sahipsiniz. Açıklamalar kısmına linkleri bırakıyorum, mutlaka göz atın.